Kristal mağarası bulduk. Küçük. Ama yani biraz kurcaladıkça daha da derine gittiğini fark ettik. Şöyle güzel kristaller var. İçerisinde de var tabi de. Şimdi aslında ışık tutmam lazım. Yapılar çok güzel. Ve o mağara şuraya doğru devam ediyor. Işık kaynağım şu anda yanımda yok. Ama şöyle biraz dikkatli bakarsanız görebilirsiniz içerinin nasıl olduğunu. Bunu şimdi zarar vermeden çıkartmaya çalışacağım. Çıkarttıktan sonra parçalarını, fotoğraflarını da videonun sonuna koyacağım. Şimdi o mağarayı biraz daha açtım. Katmanları size göstereyim. Şurada dışında çamurlu bir yapı var. Balçık gibi, çok yapışkan. Sonra şurada bir tabaka kaya var. Taş, kırılgan. Şöyle kömür gibi, yani yumuşak. Bak. Şöyle bir bayağı eli falan yapışıyor, boyuyor yani. Böyle bir yapı var. İçi de bu şekilde. Yaklaşık olarak 30 santimden fazla yani. Elim daha gidiyor. Devam edeceğiz. İncitmeden kırmaya devam. Taş. Mağarayı patlattık. Sonuç karşı yüzey böyle.
Burayı alamıyoruz. Şöyle kayaya yapışık. Bu bayağı kalacak bu burada. Şuradan da topladıklarımızdan da göstereyim birkaç tane. Bu da parça parça çıkartabildiklerimiz. Şu var. Güzel.
Bunu götüremeyeceğiz değil mi? Var. Ha?
He?
Bunu götüremeyeceğiz değil mi?
Yok. Götüremeyeceğiz. Onu da çekelim.
Gel bunu.
Burada bir işlem yaparız gene çekişle onu.
Evet, vuracağım.
Kristaller. Farklı farklı oluşumlar var bu şekilde.